Merhaba arkadaşlar, ben Bekir. Bugün yeni bir projeye başlıyoruz arkadaşlar. Puzzle oyunu yapacağız. Yeni bir proje açalım. İsmini ne yapsak? İsmini mesela Funny Puzzle yapalım. Buradan 2D'yi seçelim. 2D. Create diyelim. Projemiz açıldı. Proje açıldı arkadaşlar. Şimdi assetlerimi aktarayım. Şuradan ben yine bunu aynı şekilde diğer videolarda yaptığım gibi paket haline getirip size paylaşacağım. Şuradan bir atayım assetlerimi. Biraz assetler toplama oldu. Oradan bir tane aldım. Başka bir yerden aldım falan. Karışık olacak. Bakalım uyumlu bir grafik elde etmeye çalışacağız. Assetlerimizi aktardık arkadaşlar. Şimdi sağ tıklayalım sahneye. UI'dan bir tane canvas ekleyelim. Ondan sonra screen space'i kameraya çevirelim. Buradan main kamerayı üstüne atalım. Tekrardan tıkladım. Yaklaştı. Şimdi UI'dan bir tane de image oluşturacağım bunun altına. Neredeymiş benim background'um? Background'u tutup buraya sürükleyeceğim veya buradan ismi neymiş? Menü background. Bunu onun üstüne atacağım. Set native size dersem büyür. Ama öncelikle şuradan öyle mi yapsak? Şuradan düzenleyelim. Stretch yaptım. Şu sağ alttakini seçtim. Bu şekilde kamerayı tam olarak kaplamış oldum. Şimdi biraz yaklaştırayım. Sağ tıklayacağım. UI'dan bir tane buton ekleyeceğim. Ondan sonra şuradan bakalım. Butonlarda neler varmış. Şöyle bir grafiğim varmış. Bunu alabilirim. Şuradan image'ini atmam lazım. UI sprite'e attığım zaman image'i değişti. Bunun size'ını biraz değiştireyim. Şöyle bir butonum olmuş oldu. Alttan text'ini. Aslında onları puzzle 1, puzzle 2, puzzle 3 diye tek tek bölme fikrim var aklımda da. Resimle de elde edebiliriz onu veya bu şekilde de elde edebiliriz. Öncelikle biz böyle yapalım. Image'i değiştirmek kolay bir şey.
Buna puzzle 1 diyorum. Font olarak şurada bir tane fontum olması lazım. Neredeymiş benim textim? Şuradan text seçtim. Fonta tıklarsam bu fontu seçmiş oluyor. Şimdi bu bunun merkezinde mi? Biraz daha yükseltirsem. Puzzle 1 diyeyim buna. Şuradan color'ını ne yapalım? Görünmüyor gibi. Beyaz yapsak. Şöyle fena değil sanki. Bundan sonra bunu ekleyeceğimiz bir şey var mı? Yok sanırım şu an. Şuradan pardon. Duplicate ettim. Üstüne tıkladım. W'ye bastım. Şöyle sola çekiyorum. Bir daha duplicate ettim. Sola doğru çektim. Bunların isimlerini de hızlıca değişeyim. Puzzle 2, Puzzle 3 yaptık. Bir de Puzzle 2 kaldı. Ondan sonra şunu kopyalayayım. Şöyle bu tarafa alayım. Burada butonlarımdan bakıyorum. Settings şeması var. Bunu atacağım üstüne. Yalnız oraya gitmedi. Bakayım. Biz buraya mı eklemişiz image? Butonun image'i olmaması lazım orada. Şimdi attığımda düzeldi. Aynı maviliği görünce dedim tekrardan buton mu yapıyoruz? Şuradakiler gibi mi oluyor? Bu zaten image olduğu için direkt settings olduğu için text'e gerek yok. Hatta şu text'i sileyim. Buna settings buton diyeyim yukarıdan. Bir tane create empty diyeyim. Tabi puzzle 1'in içine atmışım. Şuradan puzzle butonları yazacağım.
Bunu bir yerde kullanmadığım için yani Türkçe karakter kullanabilirim. Sıkıntı yok. O sadece sahneyi toparlamak için lazım. Mesela şu an puzzle'ın text'i oradan çıkmış. Bu şekilde. Maksat sahne biraz daha toparlanmış dursun, düzgün dursun. Şunu biraz daha şöyle anlaşılır bir şekilde yapayım. Toparlak olsun. Şöyle bir altta bir yerde duracak. Şöyle ayarlamalarla çok fazla uğraşmak istemiyorum işte dizaynla falan. Maksat oyunu nasıl yapıyoruz, oyun nasıl çalışıyor onu anlatmak. Bunlara daha güzel bir şekil bulunabilir. Şimdilik uğraşmayalım. Yani çok fazla tasarımla uğraşınca da videolar 40 dakika 50 dakika olur zaten. Zaten yeterince uzun oluyor. Şimdi bu menüyle biraz ayarlama yapacağız. Şunu biraz daha küçülteyim. Bayağı büyük olmuş çünkü. Sahnem zaten o kadar geniş değil. Şimdi bunları kapatalım. Buradan UI'dan neredeymiş benim panelim? Panel oluşturdum. Şöyle buralara kadar falan alayım bu paneli. Bunu ne diyeyim? Settings. Settings panel dedim. Bunun içine buton oluşturacağım ama şuradan çekmek daha mantıklı geldi bana. Oradan kopyaladım. Bunun içine attım. Bu şekilde. Bu zaten gerçi buton mu yapacağız? Yok, buton yapmayacağız bunu. Image yapacağız. Şuradaki buton kısmını silelim. Butonun image'den tek farkı bu arkadaşlar. Image'i buton yapmak istiyorum. Yani hızlı söyledim. Image'den buton oluşturmak istiyorsanız buradan buton ekliyorsunuz. Bunu silerseniz bu ne olur? UI'dan image eklemişsiniz gibi olur. Gördüğünüz gibi burada image script var. Yine image script var. Aynı şey. Bunu söyledikten sonra şimdi butonu sildiğim anda image'e dönüştürdüm bunu. UI elementi tekrardan. Buraya butonlardan nerede müzik, Değilmiş. Nerede müzik vardı ya burada? Şunu alayım. Buraya yerleştireyim. İsmini değiştireyim. Müzik image yazayım. Zaten o görünüş olacak. Çok bir işimize yaramayacak o yüzden. Settings'ten scroll bar mıydı? Pardon. Scroll değil. Slider. Slider'da sesi açıp kapatmamıza yarayacak. Background color'ı ne olsun? Pardon. Mavi olsun. Mavi güzel oldu sanki. Fill area diyor. Bu herhalde doldurulan, seçilen kısım. Handle'da tutamaç herhalde bu şeyi. Beyaz olan. Bunu ne yapayım? Siyah yapsam. Kırmızı yapsam. Siyah çok siyah oldu. Şöyle hafif gri tonları fena değil sanki. Bakalım. Böyle arttırdığımızda bu şekilde gözüküyor. Kötü oldu sanki. Arttırdığımız alanı mavi yapalım. Fill'i mavi yapayım ben. Background'ını da beyaz yapayım. Böyle arttıkça mavi olacak. Sanki bayağı güzel oldu ya. Böyle kalsın. Şuraya bir de back butonu koymam lazım. Settings panel. UI'dan buton. Şuralarda bir yerde olacak. Buna ne ekleyeceğiz? Şuradan göstereyim. Şuradan back de yazabiliriz. Bunlardan bir tanesini de kullanabiliriz. Şunu kullanalım. Grafiğiniz çok anlaşılır değilse buralara işte back, menü, start falan yazın. Mesela settings butonu gayet anlaşılır. Her oyunda aynı olduğu için settings yazıp şunun içine uğraşmadım. Butonu oluşturduk. Şunu atayım içine. Ondan sonra buton text'ini sileyim. Buna bir düzenleme yapayım.
Ya da şunu oluştururken şununla aynı yaparsam, settings butonu kopyalayıp üstüne sadece image atarsam daha profesyonel gibi görünür. Nerede? Şunu tutup buraya atacağım ama source image. Image kısmına atacağız. Tamamdır. Sıkıntı yok. Settings paneli bu şekilde. Settings buton 1 diyor. Bunu da, pardon. Şunu da tutup bunun alt objesi oluşturayım. İsmini back buton yazayım. Tabii İngilizce yazdıysak hepsini İngilizce yazalım. Back button. Buradan şunu inaktif yaptığım anda kaybolur. Şunu bir aktifleştireyim arkadaşlar. Şuradan color kısmını biraz siyah yapayım bunu. Şuradan siyah seçtim. Biraz daha transparan olsun. Şöyle iyi gibi. Şimdi buna animasyon yapacağız. Animasyonlu bir geçiş yapacak. Buradan create folder dedim. Sprites yazacağım. Şurada hepsini seçip ya da sound kalsın. Şunları sprites'ın içine atayım. Bu klasörü kapattım. Şunu da hatta sprites atayım. Create dedim. Yeni bir folder. Animation. Çok fazla animasyon kullanmayacağız galiba. Bir tane daha klasör açmaya gerek yok. Şimdi buradan Settings panel'e bir animator ekleyeceğim. Buradan create diyeceğim. Animation Controller Settings Panel dedim buna. Buradan tutup bunu şuraya atacağım controller'a. Buradan da ekleyebilirim zaten. Bir tane kontrol boru var şu an. Avatar none falan. Şimdi Settings panel'e tıklayıp, pardon, şuradan tıklayıp şunu seçersem şöyle çektiğim zaman hepsi birden gidip geliyor. Biz bu özelliği kullanarak animasyon yapacağız. Şimdi animasyona geldim. Create dedim. Nereye kaydediyor? Animasyonun içine.
Sahneye gir diyeyim ben buna. Sahneye girme animasyonu yapacağız. Tabii kaydederse Animator'a bir şey kaydolmadı. Array index out of range. Bakın şimdi oluşturdu. Hangisini ekledi ki bunu? Allah Allah, bir sıkıntı çıktı galiba. Şimdi sorun kalmadı arkadaşlar. Çözdüm az önce. Evet. Sahneye gir diye bir animasyon oluşturduk. Şimdi sahneye bir dönelim. Buradan bunu alt taraflara taşıyalım. Şurada bir yerde olsun. Oyun ekranında görünmüyor. Animasyona girdik. Buna bastım. Bu kayıt alıyor şu anda. Şuradan hafifçe oynattım. Ondan sonra animasyon kaydetmiş oldu. Kaydı kapattım. Soldakini siliyorum. Sahne kısmına tekrar geldim. Pardon. Animasyonu tekrar açıyorum. Bu sefer şuraya kaydedecek. Başlattım. Sahneye geldim. Bu sefer istediğim yere çektim. Bakıyorum animasyonu oluşturmuş. Durduruyorum kaydı. Oyunu başlatalım. Bu şekilde aşağıdan yukarı doğru animasyonlu bir şekilde geliyor. Şimdi durduralım. Sahneye girişimiz bu şekilde. Bir de sahneden çıkış mı yapalım? Sahne çıkış, sahne exit diyeyim ya, çıkış nedir? Sahne exit diye kaydettim. Burada şöyle bir yöntem uygulayacağız. Şuradan sahne girişe geldim. Hepsini kopyaladım. Sahne exit'e yapıştırdım. Şurada speed var. Speed'i -1 yaptım. Bakalım buradan sonra ne olacak? Başlatalım bir. Sahneye girdi, sahneden çıktı. Tabi buradan sonra bunu sürekli tekrar ettiği için mesela şuradan göndereyim. Sürekli gidip gelmesi lazım. Bu şekilde kolayca animasyon yapabiliyoruz. Şimdi animasyona tekrar geldim. Create dedim. Bir tane de idle oluşturacağım.
Idle için de sahne girişteki şu başlangıcı alsam yeterli. Başlangıçta nerede duruyordu? Burada. Bu arada burada kayıt aldıkları pozisyon, işte x eksenindeki pozisyon, y eksenindeki pozisyon falan. Neredeyiz? Şuraya geldim. Idle'ı seçtim. Bunu kopyaladım. Şuradan set default state idle seçtim. Şunları sileyim. Bunlar şu an lazım değil. Başlatalım. Idle sürekli çalışıyor. Benim animasyon şeyim nerede? Burada. Idle'dan giriş yaparsak yukarı çıkacak. Girişten çıkışı alırsak arada gidip gelmiş olacak. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar buradan puzzle butonlarına tıklayalım. Biz buraya bir grafik oluşturmuştuk. Şu alttan pandayı seçeyim ben. Bir dakika. Pandayı seçeyim. Bunu değil, üsttekini atacağım. İsmini de text'ini de sileyim. Şurada gördüğünüz gibi hayvan animasyonlar, daha doğrusu hayvan image'leri falan var. İlk puzzle'ımız hayvan eşleştirme olacak. Bu puzzle 2, puzzle 3'e de uygun grafikler bulursam onlara da farklı şeyler ekleyeceğim. Bu şekilde burada kalalım arkadaşlar. Bir dahaki videoda şu puzzle 3 için, puzzle 2 ve puzzle 3 için sprite'ları paylaşacağım. Belki birinci videonun altına da güncellerim. Ondan sonra şurada yaptığımız neredeydi? Settings animasyonunu kodlarla birlikte çalıştıracağız. Yani butona bastığımız zaman yukarı çıkacak. Back butonuna bastığımız zaman da geri gidecek. Onu C# kodlamalarıyla halledeceğiz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.